Oryoları gösterelim direkt.
Ondan bir saniye bir detay sadece. Ekleyelim görüntünün içine. Şimdi sorarlar bismillah ben.
Hayvan kanatlaşmış. Aynı kafeste. Burada da var bir tane. Bunlar evrim geçiriyor.
Başında toplamış olanlar var abi.
Kanatlarını zaman zaman oynatıyor bakın biraz zorluyor kendini. Kelebek gibi düşünelim.
Yakalamışsın ya. Selami abi.
Bak şimdi kanatlar var.
Ters dönüyor, kanatlanıyor.
Ters dönüyor.
Oo. Çok enteresan ya. Murat gel kanka.
Eşeği değiştiriyor. Bak şurada şu telin üzerinde ortada bir tane zar var.
Hı hı.
O eski zarını bırakıyor, içinden yenilenmiş halde çıkıyor. Bak yeni kanatlanmış gelin gibi, bak gelinlik giymiş gibi. Bak çek.
Bilinmeyen numara.
Alo, buyurun. Takriben 24 yıl öncesi bu fikir oluştu. Arkadaşlarımızla bu konuyu tartıştığımızda ya ne gereği var, Türkiye'de kim senden böcek alacak, doğada her yerde böcek mevcut. Bunu kim evine sokar gibi görüşler vardı. Aradan 3 yıl geçtikten sonra bu fikir tekrardan gündeme geldi. Yapalım mı yapmayalım mı derken biz dört kafadar böyle bir işe girişme kararı aldık. Bürokrasi engellerini aşıp gerekli mercilere ulaşasıya kadar ürünlerin yurt dışından gelmesi etmesi derken bir takriben 2 yıl kadar da o şekilde geçti.
Velhasıl aşağı yukarı 19 yıldır bir fiilen görmüş olduğunuz bu mekanda bu işi yapmaktayız. Bu süre içerisinde iki arkadaşımız vefat etti, ortağımız. Bir ortağım da kendi rahatsızlıkları nedeniyle, özel işleri nedeniyle yurt dışına gitmek zorunda kaldı. O arkadaşların paylarını da devralarak şu anda eşimle birlikte bu şirketin bizzat sahibi olduk yani. 1 milyona yakın çekirgemiz var. Şu aşamada 1 tona yakın un kurdumuz mevcut. Bunun haricinde morio kurdu ve değişik hamam böceklerimiz var. Bunları adet bazında dile getirecek olursak zaten 1 kilo un kurdunun içerisinde 10 bin adet böcek kurt olduğunu düşünecek olursak bunu tonajla çarptığınızda, binden çarptığınızda artık kaç tane un kurduna sahipsiniz ortaya çıkar. Un kurtlarını saymayacak olursak diğer böceklerimizi, yani çekirge haricinde ve un kurdu haricindeki diğer böceklerimizde takriben bir 30 bin adette o şekilde vardır yani. Kurtlardan yola çıktığımızda tanesi 30 kuruşa gelen kurdumuz da var. Diğer taraftan işte 30 liraya satmış olduğumuz ürün de var. Bu tamamen hayvanın doğurganlığına alakalıdır. Doğurganlık haricinde gelişim süreci çok önemlidir. Birisi bir yıl içerisinde gelişim gösterirken diğer taraftaki döngü 3 aysa tabii ki arada bir fiyat farkı da söz konusu olacaktır. Çekirge gibi her gün özel ihtiyacını gidermek için çalışacak olursanız da çekirgedeki birim fiyatı çok daha yüksek olmuş oluyor. Artı ısıtma maliyetleri göz önünde bulundurmak lazım. Çekirge için ayrıca bir 5 dönüm tarlada ekip biçme söz konusu. Yani bu tamamen giderlere bağlı olarak birim fiyatları değişmekte kısacası. Çekirgenin en pahalısı şu anda 4 lira 75 kuruş. Anaç boyların. Bunlar kanatlı evredir. Aşağı yukarı 35-40 günlük bir evredir. İhracat sıkıntısı var. Bakanlıktan hala da Avrupa Birliği'nin çıkarmış olduğu yeni sağlık sertifikası doğrultusunda çalışma yapmasını beklemekteyiz. Zaman içerisinde siparişler geldi, talepler oluştu ama bu sertifika bir türlü bakanlık tarafından yenilenemediğinden dolayı siparişleri maalesef gönderemedik. Ama eli kulağında, tekrardan belli başlı yazışmalarımız var. Bakanlığa gerekli gelen taleplerin tamamını ilettik. Aşağı yukarı 200 sayfa civarında Neler yapmak istediğimizi, ne düşündüğümüzü, kimler tarafından neler istendiğine dair evraklarımızı ilettik. Deprem olmamış olsaydı, seçim söz konusu olmamış olsaydı belki bugün bakanlıkla bu konuyu biraz daha hızlandırmış olacaktık. Almanya, Hollanda, Fransa, bu üç ülkeden bayağı bir yoğun talep almaktayız. Ama onlar da bizi yıllardır tanımaktalar.
Siz daha önce ihracat yapıyordunuz.
Tabii tabii biz daha önce ihracat yapıyorduk. Bu firmalarla zaten içli dışlı zamanında olmuştuk. Şu anda yine onlar da beklemedeler. Biz de beklemekteyiz. İç piyasada büyük hayvanat bahçelerine veriyoruz. Hayvanat bahçeleri haricinde Sağlık Bakanlığı, üniversiteler büyük ilgi göstermekte bizimle çalışma konusunda. Merdiven altı üretim yapanlar da var. Bu bizi rahatsız ediyor mu? Ediyor. Bakanlığı da rahatsız ediyor mu? Ediyor. Bakanlık da bu alanda gerekli mevzuatı çıkarma konusunda çalışmalar içerisindeler. Şunlar daha büyük.
Hani üfleyecekmiş gibi. Ey abi biraz ey abi.
Sonra bunlar, işte bunlar orta boy. Burası biraz daha büyük.
Arkadaşlar çekirgeler.